Edirne'de Hayat Boyu Öğrenme Haftası nedeniyle Saraçlar Caddesi'nde birçok sergi açıldı. Çeşitli oyun platformları kuruldu ve Meriç İlkokulu Mehteran takımı öğrencileri konser verdi. Edirne Valisi Ekrem Canalp, eşi Ayten Canalp ile siyasi parti temsilcileri ve çeşitli bürokratlar da sergileri gezdi.
Emeğim Kazanıyor projesiyle birlikte bir hediyelik eşya olarak ve kullanımlık eşya olarak piyasaya sunacağız.
Yine Saraycı'ya kaybolmayı sanatlar. Kursları halk eğitimde devam etmekte.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Edirne Valisi Ekrem Canalp hayata geçirdikleri Emeğim Kazanıyor projesi ile Halk Eğitim Merkezi kursiyerlerinin ürünlerinin İstanbul Kapalıçarşı ve tatil yörelerinde satılacağını söyledi.
İnsanımızı 7'den 77'ye her yaştaki insanımızın belli şekilde el becerilerini, kendi sahip olduğu kabiliyetleri dışarı vurabilmesine imkan sağlayacak kursları düzenlemek. Ama bizim halk eğitim olarak Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte yapmış olduğumuz daha başka bir proje daha var. Bu Emeğim Kazanıyor projesi. Emeğim Kazanıyor projesinin özelliği şu. Gerek bu yıl, gerekse geçmiş yıllar boyunca halk eğitimden belli becerileri kazanmış bütün kursiyerlerimizi taradık. Bunlarla birebir irtibata geçtik ve onlara şöyle bir teklifte bulunduk. Sizler bu şekildeki kabiliyet kazanmış olduğunuz ürünler her neyse bunları üretmeye devam edin. Ve biz sizi bu ürünleri satan, pazarlayan kişilerle irtibatlandıralım. Bu şekildeki bağlantıları aradaki satan esnaflarımızla aradaki bağlantıları sağlamak suretiyle arada şu anda çok sayıda genellikle de kadınlarımız yoğunlukta olmak üzere insanımız şu anda kendileri üretmeye başladılar ve ürettikleri ürünleri de bu şekildeki gerek hediyelik eşya gerekse kullanımlık ev eşyaları olarak şu anda pazarlanmaya başlandı. Bu sadece Edirne'deki esnaflarımızla da sınırlı kalmadı. Arkadaşlarımız İstanbul'u ziyaret ettiler, Kapalı Çarşı'yı ziyaret ettiler, Antalya'yı ve Muğla'yı ziyaret ettiler. O bölgedeki gene aynı şekilde hediyelik eşya satan esnafları da ziyaret etmek suretiyle aradaki bağlantıyı kurmak suretiyle de inşallah önümüzdeki dönemde bu şekildeki kursiyerlerimizden bu sene mezun olacak, geçmiş yıllardaki mezun olan kursiyerlerimiz kendi evlerine yapmış oldukları ürünlerle çok net bir maddi katkı sağlamış olacaklar. Ve hatta şunu da söyleyebiliriz. İnşallah da eşlerinin yanında ikinci bir maaşı da kendi hanelerine, evlerine kazandırmış olacaklar böylece.
Hadi kolay gele. İyi çalışmalar.